Video geçmeden önce desteğinizi göstermek isterseniz abone olabilir, videoyu beğenebilir, fikirlerinizi belirten bir yorum bırakabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki bağlantıdan Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. İyi seyirler. 15 Temmuz 2007 tarihinde İngiltere'nin Coventry şehrinde Daniel Pelka adında bir çocuk dünyaya geldi. Daniel'ın annesi Polonyalı bir göçmen olan Magdalena Luczak, babası ise Eryk Pelka. Daniel'ın doğumu eve şen getirmişti. Babası Eryk ikinci çocuğunu kucağına aldığı için çok mutluydu. Daniel 1 yaşına gelene kadar normal bir çocukluk geçirse de annesi Magdalena ilişkisi içerisinde agresiflik ve saldırganlık göstermeye başladı. Bu Eryk ve Magdalena arasında oldukça fazla kavgaya sebep oluyordu. Magdalena hiçbir sebep yokken Eryk'e bağırıyor, Eryk ise ona hakaret ederek cevap veriyordu. Bir gece yine kavga edeceklerdi ki bu sefer durum farklıydı. İkisi de sarhoştu ve sinirine sahip çıkamayan Magdalena mutfaktan eline bir bıçak aldı. İlişki o gün sona ermişti. Ertesi gün Eryk abisinin evine gitti. Abisine artık tamamen ayrıldıklarını ve Magdalena'nın onu yakın arkadaşlarından biriyle aldattığını söyledi. Eryk boşanmayı resmileştirdikten sonra çalışmak için Magdalena ile ilk tanıştığı yer olan Polonya'ya gitti ve Daniel'ı annesiyle yalnız bıraktı. Magdalena ise yeni bir partner buldu. Polonyalı eski bir tanıdığı olan Mariusz Krozolek. Daniel'ın hayatı bu noktadan sonra değişecekti. Magdalena bir temizlikçiydi. İş buldukça evlere gidiyor. Onun haricinde ise bir depoda stokçu olarak çalışıyordu. Mariusz ise ordudan atılmış eski bir askerdi ve artık bir otomobil galerisinde satıcı olarak çalışıyordu. Kendisi ordudan bir askere saldırdığı için atılmış, bunun yüzünden de birkaç ay hapiste geçirmişti. Mariusz Magdalena ile ilk beraber olduğundan beri Daniel'ı sevmediği belliydi. Daniel'ın herhangi bir rahatsızlığı bulunmamasına rağmen Mariusz iş arkadaşlarına Daniel'ın engelli ve otistik bir çocuk olduğunu söylüyordu. Marius'un iş arkadaşları onun Daniel'ı sevmediğini açıkça fark etse de arka planda neler olduğunu bilmiyorlardı. Mariusz ve Magdalena alkol ve uyuşturucu bağımlısıydı. Neredeyse her akşam içiyor, sarhoş oluyorlardı. Eryk o dönem ne kadar Daniel'ın velayetini almak istese de maddi durumu buna el vermemişti. Mariusz ve Magdalena Daniel'a karşı devamlı kötü davranıyor, Mariusz ise onu her gün dövüyordu. Şiddet ve alkol dolu bir evde büyüyen Daniel her gün ailesi tarafından bir bahane uydurularak istismara uğruyordu. Bunca istismarın yanında Daniel ailesi tarafından düzenli olarak aç bırakılıyordu. Kalan enerjisi ise üvey babası Mariusz tarafından zorlu spor aktiviteleri yaptırarak tüketiliyordu. İstismarın ilk gerçek işareti 2010'da geldi. Bir sağlık görevlisi Daniel'ın kafasında bir morarma görmüştü ve bunun üzerine ebeveynlerine sorulduğunda Daniel'ın merdivenlerden düştüğü cevabını aldı. İstismarla suçlamak veya istismarı kanıtlamak için yeterli işaret olmadığı için üzerinde durulmadı. Ancak yıllar geçtikçe Daniel'ın istismar edildiğinin daha çok işareti gelecekti. Ülkenin en büyük gazetesi BBC, Daniel için görünmez çocuk diyecekti.
Bu olaylardan sadece birkaç ay sonra evlerine aile içi şiddet ihbarından dolayı polis geldi. Polis eve geldiğinde Marius'un Magdalena'yı kestiğini ve bayıltana kadar boğduğunu gördü. Bundan sonraki 2 yılda 30'u aşkın aile içi şiddetten dolayı ihbar yapıldı. Daniel bu kargaşa içinde kaybolmuştu. 6 Ocak 2011'de Daniel sadece 3 yaşındayken ambulansla hastaneye götürüldü. Daniel'ın sol kolunda çatlaklar, omzunda ve karnında morarma ve darp izleri tespit edildi. Ailesinin açıklaması ise Daniel'ın koltuktan düştüğüydü. Hastaneden ayrıldıktan sonra kontroller için bir ay sonrasına randevu alındı ancak Magdalena onu kontrolleri götürmedi. Sosyal hizmetler Daniel hakkındaki dosyasını kapattı ve Daniel o korkunç hayatına yeniden geri döndü. Her gün aç bırakılıyor, Marius tarafından ise acımasızca dövülüyordu. Öğretmenleri ise Daniel'da bir gariplik olduğunun farkındaydı. Ne zaman erkek bir öğretmen gelse Daniel ona bakamıyor, saklanıyor ve kaçınıyordu. Devamlı yorgundu ve her gün arkadaşlarının arta kalan yemeklerini yiyordu. Marius ise devamlı olarak iş arkadaşlarına Daniel hakkında yakınıyordu. Daniel'ın zihinsel engelli olduğunu, geceleri devamlı onu uyandırdığını söylüyordu. Daniel'ın Marius'u geceleri uyandırdığı doğruydu ama sebebi ise gece gizlice buzdolabından yiyecek bir şeyler bulma ümidiydi. Marius iş arkadaşlarına Daniel'a şiddet uygularken sorun olmadığını, çünkü Daniel'ın otistik olduğu için acıyı hissetmeyeceğini söylüyordu. 2012'nin başlarında Daniel'ın okul müdürü Magdalena ve Marius'u arayıp bir görüşme istedi. Ama Marius buluşmaya gelmedi. Okul müdürü Daniel'ın çöplerden yemek aradığı, kimseyle konuşmadığından ve çok fazla kilo kaybına maruz kaldığından haberdardı. Daniel o kadar çok kilo kaybetmişti ki okul üniformasının içinde bir iskelet gibi görünüyordu. Ancak kimse Daniel'a yardımcı olmadı. Bu kadar işaret ve fırsata rağmen herkes Daniel'ın istismar edilmesine göz yumdu. Açlık ve devamlı istismar yetmezmiş gibi Marius, Daniel'ın odasındaki kapı tokmağını söktü ve Daniel'ı bazen günler, bazen haftalarca odasında mahkum tuttu. Tuvalete gitmek için bile odasından çıkamayan Daniel ihtiyacını odasında görüyor, onun hakkında bir şey yapamıyordu. Bunlara rağmen Magdalena'nın evi çok temizdi. Daniel'ın odası hariç her oda derli toplu ve düzenliydi. 10 Şubat 2012'de Daniel bir pediatrist ziyaretine gitti. Doktor ileride o ziyaret için Daniel'ın zayıf olduğunu ama anormal derecede ince olmadığını ve bu yüzden aklına kötü şeyler gelmediğini söyledi. Birkaç gün sonra Daniel okula gittiğinde iki gözü de morarmıştı. Bu öğretmenlerin endişe duymasına neden olsa da öğretmenler hiçbir şey yapmadı. 1 Mart 2012'de ise Daniel'ın annesi Magdalena onu okuldan almaya geldi ve beraber gittiler. Bu Daniel'ın kameralara yansıyan son görüntüsü olacaktı. Ertesi gününde Daniel yanlışlıkla tuvaletini altına kaçırdı ve Marius tarafından son defa cezalandırıldı. Marius onun ağzını tamamen tuzla doldurdu ve ağzı doluyken şınav çekmeye başlamasını istedi. Yaklaşık 10 dakika sonra Magdalena telefonunda internetten şunları araştırdı. Tuz zehirlenmesi semptomları, çocuğum cevap vermiyor. Komadaki birine nasıl yardım edilir? Marius ise Magdalena'ya endişe etmemesi gerektiğini ve Daniel'ın bunu aşacağını söyledi. Ambulansı çağırmak istemiyordu çünkü onun tabiriyle bu ciddi sorunlara yol açacaktı. Marius'un bu dediklerine rağmen 33 saat sonra Magdalena 3 Mart günü ambulansı çağırdı. Daniel hastaneye yetiştirildi. Kalp krizi geçiriyordu ancak maalesef başaramadı ve sadece 4 yaşındayken hayatını kaybetti. Otopsisinde 23 yaralanma tespit edildi. 10 tanesi Daniel'ın kafasına gelen darbelerdi.
Daniel hayatını kaybettiğinde sadece 10,8 kiloydu. Bu normalde 4 yaşında bir çocuğun ideal kilosunun sadece yarısıydı. Magdalena ve Mariusz ambulansı aradıktan sonra başlarına gelecekleri biliyormuş gibi beraber oldukları öğrenildi. Tutuklanmalarının akşamında tekrardan beraber oldular. Davanın verildiği müfettiş çok sinirlenmişti. Çünkü geçmişe bakıldığında bu ölümün önüne en az 15 kere geçilebileceğini fark etti. Ayrıca Magdalena telefonda ambulansı çağırırken neler söyleyeceğine hazırlık yapmış gibiydi. Bir senaryo doğrultusunda konuşuyordu. Zaten telefonu kapadıktan sonra beraber olmaları bunun bir başka göstergesi.
Listen, my son, he stopped breathing. He got 4 years, yeah. And we wake up and he stopped breathing. He sent me come.
Okay, what's he doing now? Is he breathing?
No, he don't breathing, nothing.
Okay.
Müfettiş hayal kırıklığına uğramıştı. Öz annesi, okulu, sağlık görevlileri, sosyal hizmetler hiçbiri Daniel'ın yaşadığı facianın önüne geçememişti. Mahkemede ise toplamda 17 saat yargılanan Mariusz en ufak bir pişmanlık göstermedi. Sadece yüz ifadelerinden değil, beyanlarından da pişman olmadığı belli oluyordu. Mahkemede bir noktada eğer öz çocuğu olsaydı böyle davranmayacağını dahi söyledi. Neden yaptığı sorusu sorulduğunda ise Magdalena'yı tatmin etmek istediğini söyledi. Magdalena ise mahkemede mağdur rolü oynadı. Mariusz'un onu ve Daniel'ı istismar ettiği için konuşamadığı, bir şey yapamadığını söyledi. Neticede Mariusz Krzyzolek ve Magdalena Luczak 30 yıllık hapiste cezalandırıldı. Ama ikisi de bu cezanın sonunu göremedi. Magdalena 14 Temmuz 2015'te hapishanede kendi canını aldı. Sadece birkaç ay sonra da Mariusz kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Daniel'ın cenazesi ise 3 Eylül 2013'te İngiltere'ye dönen öz babası Eryk Pelka tarafından yapıldı.